Batı felsefesinin en etkili iki figürü olan Platon ve Aristoteles, kadınların toplumdaki yeri konusunda oldukça farklı görüşlere sahiptir. Platon, kadınların erkeklerle eşit eğitilmesi gerektiğini savunurken, Aristoteles geleneksel cinsiyet rollerini pekiştirmiştir. Onun kadınlara ilişkin düşünceleri, Orta Çağ'dan modern döneme kadar Batı felsefesinde derin bir etki yaratmış ve uzun süre cinsiyet eşitsizliğinin felsefi temelini oluşturmuştur. Ancak bu görüşler zamanla bilimsel ve etik açılardan eleştirilerek geçerliliğini yitirmiştir. Aristoteles, Politika adlı eserinde kadını tam gelişmemiş bir erkek olarak nitelendirir ve erkeğin kadına tabi olmasının doğal bir düzen olduğunu savunur. Kadının akli yönden zayıf veya eksik olduğu düşüncesini fizyoloji ve biyoloji üzerinden gerekçelendirmeye çalışır. Aristoteles'in kadınlara ilişkin görüşleri, onun biyoloji, metafizik ve siyaset anlayışıyla doğrudan ilişkilidir. Politika, Nikomakhos'a Etik ve Hayvanların Nesli gibi eserlerinde kadınları hem fiziksel hem de entelektüel açıdan erkeklerden aşağı gördüğünü açıkça belirtmiştir. Ona göre kadınlar doğaları gereği edilgen, zayıf ve yönetilmeye muhtaç varlıklardır. Bu düşüncesini biyoloji ve doğa gözlemlerine dayandırarak meşrulaştırmaya çalışmıştır. Aristoteles, Hayvanların Nesli adlı eserinde kadınları eksik erkekler olarak tanımlar. Ona göre kadınlar erkek formunun mükemmelliğe ulaşamamış halidir. Erkek, üreme sürecinde aktif ve belirleyici unsurken kadın sadece pasif bir taşıyıcıdır. Bu biyolojik yaklaşımı toplumsal cinsiyet rollerine dair düşüncelerini de şekillendirmiştir. Aristoteles, erkekleri rasyonel düşünme yetenekleri nedeniyle doğal liderler olarak görürken, kadınların mantıksal karar alma kapasitelerinin zayıf olduğunu iddia etmiştir. Politika adlı eserinde kadınları köleler ve çocuklarla birlikte yönetilmesi gereken gruplardan biri olarak sınıflandırır. Erkeklerin doğası gereği yönetici, kadınların ise yönetilen konumda olduğunu öne sürer. Aile içindeki rolleri de hiyerarşik bir düzlemde ele alan Aristoteles, erkeği hane halkının kralı olarak görürken, kadının görevinin itaat etmek ve ev işlerini yürütmek olduğunu belirtir. Nikomakhos'a, etikte kadınların erdemli olabileceğini kabul eder ancak erkeklerden farklı türde erdemlere sahip olduklarını savunur. Cesaret ve liderlik gibi erdemleri erkeklere özgü sayarken, kadınların en büyük erdeminin itaat ve uyum olduğunu ifade eder. Aristoteles'in siyasi düşüncesine göre bir toplumun sağlıklı işleyebilmesi için herkesin kendi doğasına uygun rolleri üstlenmesi gerekir. Kadınların kamusal alanda yer almaması gerektiğini, onların esas yerinin ev içi alan olduğunu savunur. Politikada şehir devleti yönetimine yalnızca özgür erkeklerin katılabileceğini, kadınların ise özel alanla sınırlandırılması gerektiğini belirtir. Aristoteles'in teleolojik yaklaşımı, yani doğanın belirli bir amaç doğrultusunda işlediği fikri, kadınların toplumsal konumuna dair düşüncelerinde de etkilidir. Ona göre her varlık belirli bir işlevi yerine getirmek için vardır ve kadınların işlevi doğaları gereği erkeklerin rehberliği altında yaşamak ve çocuk yetiştirmektir.
Aristoteles'in biyolojik teorileri, onun kadınlara bakış açısını belirleyen en önemli unsurlardan biridir. Hayvanların Nesli adlı eserinde erkekleri doğrudanlık ve aktiflik ile, kadınları ise pasiflik ve edilgenlik ile tanımlar. Üreme sürecinde erkek formu sağlar, kadın ise yalnızca bu formu taşıyan madde konumundadır. Bu anlayış, kadınları biyolojik olarak erkeklerden aşağı gören ataerkil yapının temel taşlarından biri olmuştur. Buna bağlı olarak Aristoteles, kadınların akıl yürütme yetisinin erkeklere kıyasla zayıf olduğunu öne sürer. Kadınların daha duygusal, irrasyonel ve karar alma süreçlerinde güvenilmez olduklarını iddia eder. Bu görüşleri yüzyıllar boyunca kadınların eğitime erişimini ve siyasi haklarını kısıtlamak için kullanılmıştır. Aristoteles'in kadınlara bakışı, hocası Platon'un görüşleriyle keskin bir karşıtlık içindedir. Platon, Devlet adlı eserinde kadınların yeteneklerini kanıtladıkları takdirde filozof kral bile olabileceğini savunur. Ona göre kadınlar da erkekler gibi eğitilmeli ve devlet yönetimine katılmalıdır. Fiziksel farklılıklar önemli olsa da entelektüel ve ahlaki kapasiteleri belirleyici olmalıdır. Ancak Aristoteles, kadınların kamusal hayatta yer almaması gerektiğini, onların sadece ev içi rollerle sınırlandırılmaları gerektiğini savunur. Platon'un eşitlikçi yaklaşımının aksine, Aristoteles kadınları erkeklerin yönetimi altında tutarak ataerkil düzeni meşrulaştırır. İki filozofun görüşleri karşılaştırılacak olursa, Platon, kadın ve erkekler entelektüel olarak eşittir ve eğitime eşit erişim sağlamalıdır. Aristoteles, kadınlar doğaları gereği erkeklerden aşağıdır ve kamusal alana katılmamalıdır. Platon, kadınlar lider olabilir ve devlet yönetimine katılabilir. Aristoteles, kadınlar ev içi rollerle sınırlandırılmalı, erkekler tarafından yönetilmelidir. Platon, fiziksel farklılıklar entelektüel kapasiteyi etkilemez. Aristoteles, kadınlar biyolojik olarak erkeklerden eksiktir ve rasyonel düşünme yetileri sınırlıdır. Aristoteles'in kadınlara dair düşünceleri, Orta Çağ ve erken modern dönemde kadınların eğitimi, yasal hakları ve toplumsal konumuna ilişkin birçok kısıtlamayı meşrulaştırmak için kullanılmıştır. Onun fikirleri, Hristiyan ve İslam düşünce dünyasında da etkili olmuş ve kadınların erkeklere tabi olduğu görüşünü desteklemek için referans alınmıştır. Thomas Aquinas gibi Orta Çağ filozofları, Aristoteles'in biyolojik ve metafizik görüşlerini Hristiyanlıkla uyumlu hale getirerek kadınların erkeklerin rehberliği altında yaşaması gerektiğini savunmuşlardır. İbn Sina ve İbn Rüşd gibi İslam filozofları da Aristoteles'in cinsiyet ayrımına dayalı görüşlerinden etkilenmişlerdir. Ancak modern bilim ve felsefe Aristoteles'in biyolojik varsayımlarını çürütmüş ve cinsiyet eşitliği konusundaki çağdaş yaklaşımlar Platon'un görüşlerine daha yakın bir noktaya evrilmiştir. Feminist düşünürler, Aristoteles'in kadınlara yönelik olumsuz yaklaşımlarını eleştirerek bu düşüncelerin tarih boyunca kadınları baskı altında tutan sistemleri nasıl desteklediğini analiz etmişlerdir.
Aristoteles, kadınları biyolojik, entelektüel ve toplumsal olarak erkeklerden aşağı görmüş ve onların kamusal yaşamdan dışlanmasını savunmuştur. Bu görüşleri yüzyıllar boyunca ataerkil düzenin sürdürülmesine katkıda bulunmuştur. Platon'un kadınları daha eşit bir konumda gören yaklaşımının aksine Aristoteles geleneksel cinsiyet rollerini pekiştirmiştir. Aristoteles'in felsefesi, Batı düşüncesi üzerinde kalıcı bir etki yaratmış ve kadınlara yönelik Orta Çağ ve erken modern dönem tutumlarını şekillendirmiştir. Özellikle Hristiyan ve İslam felsefi geleneklerinde cinsiyet eşitsizliğini meşrulaştırmak için sıkça referans alınmıştır. Kadınların akıl yürütme, erdem ve toplumsal işlev açısından erkeklerden doğal olarak aşağı olduğu yönündeki düşüncesi onun biyolojik ve felsefi teorilerine dayanıyordu. Platon'un kadınların toplumda daha eşit bir rol üstlenebileceği görüşünün aksine Aristoteles kadınların hem evde hem de devlette ast konumda olması gerektiğini savunmuştur. Aristoteles'in kadınlara dair görüşlerinin Antik Yunan'ın kültürel ve sosyal normlarından etkilendiğini belirtmek önemlidir. Fikirleri yüzyıllar boyunca etkili olmuş ancak toplumsal cinsiyet eşitliği ve etik üzerine çağdaş tartışmalarda yaygın olarak eleştirilmiş ve reddedilmiştir. Modern akademisyenler, Aristoteles'in kadınlara ilişkin görüşlerinin evrensel gerçekler değil, döneminin ön yargılarını yansıttığını savunmaktadır. Aristoteles'in erkek üstünlüğüne dayanan görüşleri, kadınların siyasetten ve resmi eğitimden dışlanmasını pekiştiren Greko-Romen toplumsal yapılarının temelini oluşturmuştur. Thomas Aquinas gibi düşünürler, Aristoteles'in fikirlerini Hristiyan doktrinine entegre etmiş ve kadınların doğal olarak erkeklere tabi olduğunu savunmuştur. İbn Sina ve İbn Rüşd gibi Orta Çağ İslam bilginleri, Aristoteles'in eserlerini inceleyerek kadınların entelektüel ve sosyal olarak erkeklerden aşağı olduğu görüşünü desteklemiştir. Günümüzde Aristoteles'in kadınlara dair görüşleri büyük ölçüde reddedilirken, Platon'un cinsiyet eşitliğiyle ilgili düşünceleri feminist felsefede hala tartışılmakta ve incelenmektedir. Aristoteles'in cinsiyet teorilerinin modern bilim tarafından reddedilmesi ve Platon'un fikirlerinin yeniden gündeme gelmesi, felsefe ve toplumda cinsiyet eşitliği yönünde gerçekleşen daha geniş çaplı bir dönüşümün göstergesidir. Aristoteles'in biyolojik ve metafizik varsayımlarının bilimsel açıdan çürütülmesi, cinsiyet eşitliğine yönelik modern yaklaşımların önünü açmıştır. Ancak onun düşüncelerinin tarihsel etkisi, Batı felsefesinin gelişiminde önemli bir yer tutmaya devam etmektedir.